Ben beni çek beni. Arkadaşlar bak ağlarayı bu. Bak. Görüyor musunuz? Evet gördünüz. Lan lan lan. Hmm, yeşillik. Çık lan. Çık. Dur.
Ne?
İğne vuracağız oğlum hala vallahi. İğne vuracağız oğlum.
Yapma. Aa.
İğne vuracağız sana lan.
Aa.
Sırmayacağız sırmayacağız. İğne vurmazsan oğlum vurmayacağız. Anne bak tamam mı? Vuracağız iğne sana.
Allah'ım git şuradan.
Oğlum bak iğne vurmayacağız sana. İğne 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 vurmayacağız sana.
Allah sakallarım oldu güzel.
Sakallarını alıyor işte bu bak. Bak. Böyle koyuyorsun değil mi?
Aa.
Sakallarını alıyor bak. Böyle içine koyuyorsun. Oh. Bak bir de böyle. Kalk hele havaya kalk kalk. Bir de böyle.
Arkadaşlar ben sırada yıkamaya gidiyorum ya bu saat bana. Ya bak.
<laughs> Dur oğlum. Tamam. Arkadaşlar bak astar derini buldum onu. Astar deri.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum, bunu dövdüm ben.